Sakarım.
Aa, bu o.
Hey, bu kadar saçmalık yeter. Korkarım gitmen gerekecek genç adam.
Tamam, problem değil. Ben salıncaklı parkta olacağım beyler. Kimsenin oraya gelip sallanmaya cesaret edeceğini sanmıyorum.
Ben kaşığımı düşürmüşüm.
Aha, ne zamandır meyve suyunu kaşıkla içmeye başladın?
Tamam. Sadece ondan saklanıyordum. Yeniden gözüne görün Wanda.
Evet, olmalı.
Bu ne mi biliyorsun? Neden akşam haberlerine de koymuyorlar? Balık Rainbow, büyük korkak.
Ah, Rako'dan korktuğun için korkak olduğunu mu düşünüyorsun yoksa? Ondan korkman çok doğal. Senden iki misli büyük çünkü.
Evet doğru ama yine de korkmamam.
Bana sorarsan Rako da bir korkak. Tıpkı ona benzeyen diğer şımarık çocuklar gibi.
O mu? Korkak mı? Neden söz ediyorsun? Etrafındaki herkesi korkutuyor.
Hı hı. Çünkü sizlerden daha iri ve bunu kendi çıkarları için bir avantaj olarak kullanıyor.
Hey Rainbow tavuğum! Rako içeri girdiğinde korkudan masanın altına saklandığını duyduk, doğru mu?
<laughs> Ne kadar da korkaksın.
<laughs>
Hey, onu rahat bırakın. Rainbow korkak değil.
Evet, tabii. Rainbow gerçek bir kahraman. <laughs>
O iki soytarıya bakma. Kimse onları ciddiye almaz.
Şimdi herkes Rako yüzünden masanın altına nasıl saklandığımı konuşup duracak. İkinci kez. Yeter artık, ben sıkıldım. O parka gideceğim ve Rako ile yüzleşeceğim. Ve ne olacaksa olsun artık.
Rainbow, gidemezsin.
Seni parçalar.
Parçalanmak bile korkak olarak anılmaktan daha iyidir.
Bir dakika evlat. Cesur olmakla aptal olmak arasında büyük fark vardır.
Üzgünüm Wanda. Bir balık yapması gereken şeyi yapmalıdır.
Sonunda bana yalvarmaya geldin öyle değil mi ufaklık?
Hayır, sadece salıncakta sallanmak için geldim.
Bunu yapabileceğini hiç sanmıyorum.
Evet, o salıncakta sallanacağım. Bundan hoşlanmıyorsan bana en iyi vuruşunu göstermelisin.
Sana vurmak mı? Neden sana vurmak isteyeyim? Ben sadece salıncakta sallanma saatlerini düzenlemeye çalışıyordum.
Sallanma saatlerimi.
Evet. Herkes salıncakta sallanmak istiyor. Ama önce benden izin alırlarsa sorun yok. Tamam mı?
Hayır, senin kuralların olmayacak. Bu saçmalıklar da olmayacak.
Tamam tamam, kazandın. İstediğin zaman parka gelebilirsin.
Aa. Aa. Burada ne arıyorsunuz çocuklar?
Sefle ile Blue gelmenizi çok istedi.
Rako ile karşılaştığında arkadaşlarının destek olması gerektiğini düşündük.
Ah, bunu daha en başından yapmamız gerekirdi.
Evet. Tek söyleyebileceğim hiç yoktan iyidir.
Ya, dostumuzun Rako karşısında küçük düşmesini istemez.
Chomper, Stingo, siz de mi geldiniz?
Elbette geldik. O adam yeterince eğlenceli değildi.
Evet, ve seninle dalga geçecek biri varsa Sürüngen Rainbow, o biz olmalıyız. Ya. <laughs> Ama bugün olmaz.
Aa, aslına bakarsanız bugün çalışmamız gereken çok ders var. Öyle değil mi dostum? <laughs>
Showdown at high tide. The bully rules the playground. He's twice our hero's size. Rainbow meets the bully. Showdown at high tide. Showdown at high tide. There'll be a
Erek'ten, Artos'tan esen rüzgarımla hayatı fısıldarım kulağınıza denizimin kıyılarında. Işık benden yükselir Anadolu'ya. İnsanoğlu tarih sahnesine çıkışıyla birlikte fark etti gizemimi. Kadim dinler, insanlığa eşik atlatan medeniyetler coğrafyamda hep var oldular. Ben de tüm birikimimle geçmişi bugüne taşıdım. Bugün insanlığın geleceğine ışık olacak evrensel mirasımı Anadolu kültürüyle, irfanıyla yeniden yoğuruyor, dünyayla paylaşıyorum.
Işık benden yükselir, yepyeni umutlarla, vazgeçilmez güzelliklerle. Yeryüzünde çok az kara parçası insanlığı kendisine çekti, mirasını geleceğe bıraktı. Dünyanın parmağı
Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Bodrum'da da coşkuyla kutlandı. Sabah saatlerinde Bodrum Belediye Meydanı'nda Atatürk büstüne çelenk konularak başlayan törenler Bodrum Şehir Stadı'nda devam etti. 96. yıl dönümü kutlanan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama törenine yaklaşık 4000 kişi katıldı. Bodrum merkezindeki değişik okullar tarafından hazırlanan gösterileri Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan başta olmak üzere Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'la Başkan Yardımcıları, Cumhuriyet Başsavcısı Doktor Barış Duman, Garnizon Komutanı Albay Atilla Göksel Oral, Ağır Ceza Hakimi Doktor Yakup Yıldız, İlçe Emniyet Müdürü Can Candaş, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Ömer Faruk Karaşahin, TCSG Birnoğlu Bot Komutan Vekili SG Kıdemli Başçavuş Önder Öz, İlçe Milli Eğitim Müdürü Emin Geçin, daire amirleri, gaziler ve çok sayıda vatandaş izledi. Kaymakam Doktor Mehmet Gödek Merdan'ın vatandaşların ve öğrencilerin bayramını kutlamasının ardından tören programına geçildi. Yaklaşık 2 saat süren tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından İlçe Milli Eğitim Müdürü Emin Geçin'in konuşmasıyla sürdü. Geçin yaptığı konuşmada dünyanın ilk ve tek çocuk bayramının coşkuyla kutlandığını ifade ederek şunları söyledi.
Türk milletinin iradesini temsil eden 1. Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 96. yıl dönümünde büyük bir coşku, gurur ve heyecan yaşıyor. Bu vesileyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Sevgili öğrenciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi, millet iradesinden aldığı gücü, üstlendiği ağır sorumluluğu, onurlu ve şerefli görevi ilk meclisin açılışından bugüne kadar yerine getirmiş ve bundan sonra da yerine getirmeye devam edecektir. Geleceğimizin teminatı yarınlarımız olarak gördüğümüz siz çocuklarımızın donanımlı, bilgi birikimine sahip, teknolojiyi iyi kullanan, bilgiye ulaşmanın yanında bilgi üretme becerisine sahip, soran, sorgulayan gençler olarak yetişmeniz en büyük beklentimizdir.
Konuşmanın ardından öğrenciler tarafından günün anlam ve önemine uygun şiirler okunup konuşmalar yapıldı. Daha sonra Kos İstanköy Kardeşlik Derneği ekibi tarafından halk oyunları gösterisi yapıldı. Gösterilerde en çok alkış alan diğer bir grupsa Umurça İlkokulu'nun özel sınıf öğrencileri oldu. Engelli öğrencilerin Türkiye oyunu izleyiciler tarafından beğeni topladı.
Kutlama gösterilerinde değişik okulların halk oyunları grupları tarafından Bodrum yöresine has oyunlar ve değişik dans gösterileri sunuldu. Renkli görüntülerin sahnelendiği törenler geçiş töreniyle sona erdi. Öte yandan Yarımada'daki bütün ilkokullarda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programları düzenlendi. Okullar tarafından hazırlanan gösterilerde birbirinden renkli görüntüler oluştu.
Benim adım Kaymakam Yağız Gündoğan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında minik öğrenciler temsili olarak Kaymakam, Bodrum Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Başsavcısının makamına oturdu.
Gerçek ellerini masanın üstüne koy şöyle rahat otur. Gözlüğe ihtiyacın yok.
Güler Mustafa Kızılağaç İlkokulu öğretmen ve öğrencileri, Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan ellerinde çiçekler